Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video serisinde daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları A Y T Kamp Tam Tekrar kitaplarının çözümünü yapacağız. Yine bakın, öncelikle kitabımızı bir tanımaya çalışalım. A Y T Kamp kitabında eşit ağırlık ve sayısal olmak üzere iki tane türümüz var. Biz sayısal olan çözeceğiz. Sayısal olan kitabımızda on tane kampımız var. Her bir kampta matematik, fizik, kimya, biyoloji olmak üzere dört ders var. yetmiş beş soru matematikten. Matematikteki yetmiş beş sorunun elli tanesi matematik kısmı, yirmi beş tane geometri kısmında. Öncelikle hemen kitabımızı tanıdıktan sonra kamp bir, soru bir ile başlayalım. Yukarıda verilen grafiklerden hangileri R'den R'ye, reel sayılardan reel sayılara bir fonksiyondur diyor. Fonksiyon olduğunu anlamak için düşey doğru testi yapıyorduk. Ve çizdiğimiz düşey doğru fonksiyonu birden fazla noktada kesiyorsa bu neydi? Fonksiyon değildi. Bu geçtik. Bakın şunları istediğiniz kadar çizin. Tek bir noktada kestiğini göreceksiniz. O zaman bu bir fonksiyondur. Yine aynı şekilde bakın istediğiniz kadar düşey doğru çizin. Tek bir noktada keseceği için fonksiyonu bu da fonksiyondur. O zaman iki ve üç cevabımız D seçeneğinde. F fonksiyonunun kuralı verilmiş. Buna göre f üç bölü dört değeri kaçtır diyor. Yani şuradaki ifadenin üç bölü dört olmasını istiyor. O zaman x eksi bir bölü x artı bir ifadesini üç bölü dörde eşitleyerek hangi x değeri için bu sağlandığını öncelikle bulmamız lazım. dört x eksi dört eşittir üç x artı üçtür. X de buradan yedi yapar. Demek ki x yerine yedi yazdığımızda burası üç bölü dört oluyormuş. O zaman karşıda da yazacağız. Hemen yazalım. F üç bölü dört ifadesi x gördüğümüz yere tabi yedi yazarak buluyoruz artık. yedinin karesi artı yedi artı birdir. kırk dokuz artı bir elli, yedi daha elli yedi yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Fx fonksiyonu tanımlanmış. Tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın köklü ifadelerde çift mi tek mi diye derecesine bakarız. Burada görmesek bile iki olduğunu bildiğimiz için içerideki ifade yani üç eksi mutlak değer x eksi bir ifadesi sıfır eşit ve sıfırdan büyük olması gerekir. Yine o zaman mutlak değeri karşıya gönderirsek x eksi bir mutlak değer üçe eşit ve üçten küçük olacak. O zaman x eksi bir de üç ile eksi üç aralığındadır. Biri sağa sola gönderirsek dört ile x'imiz o zaman ne olacak? Eksi iki aralığında, yani eksi iki kapalı olacak, dört kapalı olacak. Cevabımız C seçeneğinde.
Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre üç tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. F fonksiyonunun tanım kümesi verilmiş. Tanım kümesi bakın x değerleriydi. Yani en başta nereden başlamış, en sonda nerede bitmiş ona bakıyoruz. Eksi iki ile başlamış, açıktır. Devam etmiş. Burada kopma olmuş olabilir ama burada bakın şurada tanımlanmış. Burada boş olabilir. Ama bir de tamamen boş. O zaman eksi ikiden başlamış bire kadar gitmiş. Sonra birde başlamış. Bakın üçe kadar. üçe ama kapalı, dolu olur içi. Şöyle bir tanım kümesi vardır. Burada da aynısını vermiş. O zaman bu doğrudur. Görüntü kümesi y değerleridir. En aşağıda nereye inmiş? Eksi ikiye kadar inmiş. En yukarıda da ikiye kadar çıkmış. Eksi iki de boştur. Çünkü içi boş. Ama iki de doludur. O zaman eksi iki, iki aralığı yarı açık aralık olacak. Bu da doğrudur. F eksi bir bakın x ekseni kestiği nokta olduğu için değeri zaten sıfırdır. F ikide de x ekseni kestiği için bu da sıfırdır. Bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneğinde. Fx ve gx fonksiyonları için fx fonksiyonu tanımlanmış. Gx fonksiyonu ise f bileşke f şeklinde tanımlanmış. Bu ne demektir? F fonksiyonunu alıp kendisine yerine yaz demektir. Yani bunu alacağız. X gördüğümüz yere x kare eksi biri x gördüğümüz yere tekrardan yazacağız. Bakın bu gx fonksiyonunun eşitidir. Burada g eksi bir sıfırdır demiş. Bakalım g eksi biri nasıl bulacağız? Bu fonksiyon artık gx fonksiyonunun değeridir. Burada yerine yazacağız. Eksi birin karesi birdir. bir eksi birin karesi eksi birden sıfırın karesi sıfır. Eksi birden eksi bir gelir. sıfırdır demiş. Bu yanlıştır. Bakın g sıfıra bakalım. Yine burada sıfır yerine yazarsak sıfırın karesi sıfır, eksi birin karesi eksi bir. İçeriden eksi bir gelir. Karesinden bir gelir. bir eksi bir sıfır yapar. Doğrudur. Buna bakalım. G bire bakarsak birin karesi birdir. bir eksi birin karesi eksi birden. İçeriden sıfır gelir. sıfır eksi birden yine eksi bir yapar. O zaman bu da yanlış olur. Yalnız iki cevabımız B seçeneğinde. N doğal sayılar kümesi olmak üzere C kümesi iki n şeklinde tanımlanmış ve n doğal sayı olması demek çift doğal sayılardan bahsediyor aslında. sıfır, iki, dört, altı, sekiz gibi devam edip giden çift doğal sayılardan oluşuyor C kümesi. K kümesi ise n'in karesi, yani doğal sayıların karesi ise bu da tam kare doğal sayılardan bahsediyor. sıfır, bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, on altı, yirmi beş gibi giden nedir? Tam kare doğal sayılardan bahsediyor. Bakın burada ikililer verilmiş ve burada bir kartezyen çarpım kümesi verilmiş. Bunun elemanıdır diye. Bunlardan hangileri bu kümenin elemanıdır? Burada da tabii fark kümeleri var. K fark C ne demek? K tam kare ifadelerdi. C de çift sayılardı. Şu demek tam kare ifadelerin içinden çift tam kareler atılacak. O zaman geriye kalanlar tek tam kareler. Yani bir, dokuz, yirmi beş, kırk dokuz, devam etseydi seksen bir gibi bu şekilde devam edip gidecekler. Şimdi bu ne demek istiyor? Bu da doğal sayılardan k, yani tam kare olanları at demektir. Bu kümede şudur. Tam karelere doğal, doğal sayıdan atarsak sıfır atıldı, bir atıldı, iki, üç, dört atıldı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz atıldı mesela on gibi bu şekliyle ifadeler var. Bu ikililere bakalım. beşe altı birincisi bu kümeden olacak, ikincisi bu kümeden olacak. Birincisinde zaten beş diye bir eleman yok. O zaman bu olmaz. yirmi beş birincisinde var. İkincisinde on altı var mı? Bakın ikincisinden biz K'yı atmıştık. K'nın elemanları neydi? Tam kare olanlar. on altı K'nın içinde varsa atılanların içinde var. Yani burada on altı diye bir eleman yok. Olmadığı için o zaman ikincisi de olmayacak. dokuz, beş. dokuz bakın burada var. beş burada var. Bu doğrudur. Yalnız üç cevabımız C seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için toplama ve çıkarma fonksiyonlarının eşitleri verilmiş. Buna göre f sekiz çarpı g sekiz soruluyor. O zaman bakın sekizi elde etmek için burada birincisinde x yerine sekiz yazarsak ve bunlar ayrı ayrı yazılabiliyordu. F sekiz artı g sekiz eşittir. sekize mutlak değeri sekiz artı birden sonuç dokuz gelir. Burada da bakın sekizi elde etmek için, yani buraya sekiz yapmak için x yerine iki yazarsak ve ayrı ayrı yazarsak f sekiz eksi g sekiz eşittir. iki bölü ikiden dolayı bir yapar. Taraf tarafa toplarsak bakın g fonksiyonları gider. iki tane f sekiz eşittir on olur. F sekiz de buradan beş yapar. Bunu alıp burada birinden birine yerine yazarsak mesela burada yazdığımızda f sekiz yerine beş, sonuç dokuz çıkması için G sekiz de dörttür. G sekizi de dört olarak bulduk. Çarpımları soruluyordu. beş çarpı dörtten de yirmi yapar. Cevabımız C seçeneğinde. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere Px polinomu tanımlanmış. Katsayılar toplamı elli beş olduğuna göre katsayılar toplamını bakın ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere bir yazarak buluyorduk. A artı üç çarpı dört artı B ifadesi elli beş yapıyormuş. elli beşin çarpanları bakın beş ve on biri alabiliriz. Bu taraf beş, bu taraf on bir olabilir. Ya da bu taraf on bir, bu taraf beş olabilir. Başka çarpanı yok mu? Mesela bire elli beş de var. Buranın bir olması için buranın A'nın eksi iki olması lazım. Ama A ve B pozitif tam sayı dediği için olmaz. beş ve on bir alacağız. on bir ya da beş de olabilir. Bakın beş on bir olması için A ikidir. B de yedidir. Ya da on bir olması için buranın bakın A sekizdir. Buranın beş olması için de B birdir. Bu ikisinden birisi. A artı B toplamı sorulmuş. Birincisine bakarsak A'yı iki, B'yi yedi bulmuştuk. Toplamı dokuz yapar. İkincisinde A'yı sekiz, B'yi de bir bulmuştuk. Bakın her halükarda sonuç dokuz çıktı. Cevabımız C seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesinden karmaşık sayılar kümesine tanımlı fx ve gx fonksiyonları için f a eksi bir artı g b artı bir toplamı verilmiş. Buna göre üç a artı iki b soruluyor. F a eksi bir dediğimiz, bakın f fonksiyonunda x gördüğümüz yere a eksi bir yazacağız. A eksi bir eksi iki çarpı a eksi bir i var. Bir de buna toplayacağız. G b artı bir demek. üç çarpı b artı bir, g fonksiyonunda x gördüğümüz yere b artı bir yazacağız. Artı b artı bir i. Bu toplamın sonucu altı eksi üç i'ymiş. Bakın birincisinin reel kısmıyla buranın reel kısmını toplayacağımız için a eksi bir artı üçü de içeri dağıtalım. üç b artı üç ifadesi buradaki reel kısmı olan altıya eşit olacak. Buradan isterseniz toparlayalım. A artı üç b ifadesi eksi bir ile üçün toplamından iki gelir. Karşıya gönderirsek dört yapar. Yine bakın buranın imajiner kısmı şu kısımdır, i'nin önündeki. Eksi iki a artı ikidir. Burada imajiner kısmı artı b artı birdir. Buradaki imajiner kısım da eksi üçtür. Bunu da bir toparlayalım. Eksi iki a artı b var. Burada bakın üç geldi. Karşıya gönderirsek eksi altı oldu. Bize üç a artı iki b sorulmuş. O zaman şöyle yapsak. Bunu bir ikincisini eksiyle çarparsak bakın topladığımızda ve taraf tarafa burası üç a olur. Artı iki b olur. Burada artı altı olduğu için artık toplamı on yapar. Zaten bize sorulan ifadedir. Cevabımız D seçeneğinde. Px polinomu verilmiş. üç tane polinom var. Hangileri ile kalansız bölünür diyor. Öncelikle toparlayalım. Bakın birden başlayıp dokuza kadar gelsin. Demek ki dokuz tane x var. Artı birden dokuza kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Yani dokuz çarpı on bölü ikiden hemen ne yapar? kırk beş yapar. Bunu bulmuş olduk. Polinomları da bir toparlayalım. üç x var. on beş artı on beş var. Bakın hemen doğrudan doğruya şunu görmüş oldum. üç katı var burada. üç katıysa o zaman demek ki tam bölünür. Bu doğrudur. Buraya bakarsak bakın dört x var artı üç, iki, beş, altı yapar. dört x artı altı, dokuz x artı kırk beş polinomunu tam olarak bölmez. Bu o zaman gitti. Buna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane x var. beş x. Topladığımızda diğerlerinin dörde kadar olan sayıları ne yaptı? yedi, on yapar. Artı on. beş x artı on ifadesi de dokuz x artı kırk beş polinomunu tam olarak bölmez. Bu da gitti. O zaman cevabımız yalnız bir A seçeneğinde.
Bir kenarı sekiz metre olan kare şeklindeki bir saç levhanın tüm köşelerinden bir kenarı x metre olan özdeş kareler demir makasla kesilip atılıyor. Kalan kısım bükülerek kare prizma şeklinde üstü açık bir su deposu yapılıyor. Bu su deposunun hacmini veren ifade fx fonksiyonu olarak tanımlanıyor. Buna göre f üç kaçtır? Bakın normalde burası sekiz metreymiş. Her iki taraftan x çıktığı için şurada kalan kısım x eksi pardon sekiz eksi iki x olacak. Tersten söyledik. Şu değil. Aynı şekilde burada da bakın sekiz eksi iki x var. O zaman demek ki şu tabanın bir ayrıtı sekiz eksi iki x'tir. Şimdi buradan itibaren katlanacağı için yüksekliklerde x olur. Şu ayrıt da sekiz eksi x kare şeklinde yine. Bunun hacmi dediğimiz taban alan, yani sekiz eksi iki x ile sekiz eksi iki x'i çarparsak bunun karesi yapar. Yükseklikle çarptığımızda hacmi verecek. Hacim de fx fonksiyonu şeklinde tanımlanmış. Buradan f üç sorulmuş. Hemen sekiz eksi iki kere üçten altı karesi çarpı üç. ikinin karesi dört çarpı üçten de on iki yapar. Cevabımız C seçeneğinde. A, B ve C kümeleri bakın bu şekilde tanımlanmış. Burada A, B elemandır. A kesişim B'nin, C de elemandır. B kesişim C'nin elemanıymış. Buna göre diyor üç tane ifadeden hangileri doğrudur? Sonuçta bakın A kesişim B denilen ifadeye bakalım. A kümesi X X, yani birinci bileşeni ve ikinci bileşeni aynı olacak. O zaman ikincisiyle burada sonuçta bir kesişim kümesinden bahsediyorsak sonuçta bunun da yani B kümesinin de birinci ve ikinci bileşenleri birbirine eşit olan elemanını sadece alabileceğiz. Bu da demek ki yani şu x ile dört eksi x eşit olursa buradaki şart sağlanacağı için kesişim kümesi olacak. O zaman buradan hemen iki x eşittir dörtten x de iki olduğunda sağlanıyormuş. O zaman x yerine iki yazdığımızda ikiye iki, yani A'da B'de iki olduğu durumda bu sağlanıyor. Sadece A eşittir B'dir demiş, eşit olacak, doğrudur. A iki B'yi de iki bulmuş olduk. Bu şart sağlanıyorsa eğer. Yine bakın o zaman C'de de B kesişim C'nin elemanıymış. B'de bakın X var, dört eksi X var. Yine birinci elemanları aynı olduğu için sonuçta kesişimden bahsediyorsak o zaman ne olacak? Şunların birbirine eşit olduğu durumda bunlar ortak eleman olur. Yani dört eksi X ile X artı iki eşit olursa B kesişim C'den bahsedebiliriz. Buradan hemen iki eşittir iki x'ten x eşittir bir olursa sağlanır. X eşittir bir ise de yani buradaki o zaman ne olur? C birdir. Burada bir yerine yazarsak D de üçtür. Bu şart sağlanıyorsa eğer, bu ikisi sağlanıyorsa o zaman C'yi de bir diye yerine yazdığımızda dört, beş bu toplam tek sayıdır diyor. Doğrudur. B'yi iki bulmuştuk. C'yi bir bulduk. D'yi de üç bulduk. Buradan iki artı üçten beş yapar. Tek sayıdır diyor. Bu da doğrudur. bir, iki, üç cevabımız E seçeneğinde.
Dik koordinat düzleminde sıfır a kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre üç tane ifadeden hangileri demiş yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır demiş. Birincisine bakalım. Bakın bu ne demekti? F şöyle yazıyorduk. Fx eşittir a. Şunu içeriği görmezsek bakın içeriye bir eleman yazmışız. Sonuç a çıkmış. Ne yazarsak sonuç a çıkıyor. B yazdığımızda. Demek ki burası b olursa. Bakın burada sonuç a çıkıyormuş. O zaman şunu gördük. İçerideki ifade fx eşittir b olursa. B dediğimiz ifade bakın sıfır ile a arasında bir yerde. Yani şurada bir yerde düşünün artık bu sefer. Çünkü bu sefer sonuç yani y değeri olarak bunu sağlayan x değerlerinden bahsediyor. Bakın bunu sağlayan bir tane x değeri burada var. x bir gibi. Bir tane x değeri de burada var. Burada x iki gibi. Bakın x bir ve x iki gibi bir değer aldığımızda buradan iki tane farklı sonuç çıkıyor. O zaman demek ki yani bu sonuca ulaşabiliyoruz. Burası o zaman x bir gibi bir ifade olabilir. Bir de x iki gibi bir ifade olabilir. Yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır diyor. O zaman birincisi doğrudur. İkinciye bakalım. Bakın fx eşittir b olduğunda. Fx'in b olduğu yani şuradan bahsediyor. Zaten başlangıçta bile fx'in iki tane değeri var. Ben burada x bir demiştim. x bir değeri için b geliyor. Bir de x iki değeri için b geliyor. Sonra bakıyoruz şöyle fx ifadesi bir x bir gibi bir ifade eşit oldu. Fx ifadesi bir de x iki gibi bir ifade eşit oldu. Şimdi x bir dediğimiz ifade de sıfır ile b aralığında, yani şurada bir yerde. E bunu sağlayan bile iki tane değer var. Bir tanesi yani şurası x bir diyelim. E bunu sağlayan bile şurada bakın x, e buna da üç diyelim. Burada x dört diyelim. E bunu sağlayan bile sadece şu şart için x üç ve x dört diye iki tane değer var. Yine aynı şekilde x iki de bakın b ile a arasında, yani şuralarda bir yerde x iki. E bunu da sağlayan iki tane değer var. Bir tanesi şurada mesela, bu da x beş olsun. Şurada x altı olsun. Yani şunu da sağlayan x beş ve x altı gibi değer var. Bu ne demek? Bakın bu durum için, ikinci durum için buradan dört tane farklı değer geldi. O zaman bu sağlamayacak. Diğerine bakalım, üçüncüsüne. F, fx eşittir sıfır durumu. Bakın sonucun sıfır olması için bir sıfır da, yani şurada ilk buranın sıfır olduğu durum, bir de şuranın sıfır, yani fx'in sıfır olduğundan bahsediyoruz. Bir de a olduğunda sağlanıyor. Şimdi gelelim sonra fx'in sıfır olduğu, bir de fx'in a olduğu duruma. Biz x'ler arıyoruz. Dikkat edin. Bak burada iki tane var demedik. Yani şurada biz x'lerin değerlerine bakıyoruz. Yine x'in değerlerine bakıyoruz. Şimdi fx'in sıfır olduğu, bakın ne var? Bir x sıfır olduğunda var. Bir de a olduğunda var. Fx'in a olduğu da b olduğunda, yani x'e yerine b verdiğimizde var. Şurasından bahsediyoruz. Burada da üç tane farklı değer geldi. Biz iki tane arıyorduk. Bu da gitti. Yalnız bir cevabımız A seçeneğinde.
Gerçel katsayılı P X, Q X ve R X polinomları veriliyor. Sabit terimi sıfırdan farklı olan P X polinomu için bakın böyle bir eşitlik verilmiş. P X'in sabit terimi. P X'in sabit terimi nasıl buluyoruz? X gördüğümüz yere sıfır yazarak P sıfır, Q X'in sabit terimi yani onda Q sıfırdır. K katıymış. Buna göre diyor R'nin demiş katsayılar toplamı kaçtır? Yani R bir soruluyor bize. O zaman X gördüğümüz yere burada X eşittir sıfır için bakalım. P sıfır eşittir iki çarpı Q sıfır çarpı R bir yaptı. P sıfırın biz yerine şu eşitini bulmuştuk. Q sıfırdı. iki çarpı Q sıfır çarpı R bir yapar. Bak şunlar birbirini götürürse K eşittir iki R bir yapar. Bir R bir arıyoruz. Her iki tarafı ikiye bölersek R bir de buradan K bölü iki yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir ara verelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilir ve yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.